Olcaycığım, 12 gündür kayıptı eşin Gülşah. Dün yayına bağlandı. Aslında çok net bir şekilde konuştu ama sen onun kandırılmış olma ihtimalinden dem vurdun. Hatta bana bir tüyo da verdi. Gelmek istesem de gelemem dedi dedin. Açıkçası hani kim nereye istiyorsa gitsin. Yani benim hayata bakış açım bu. Bir de bir arkadaşım söylemişti bu lafı, çok aklımda kaldı. Mutlu olmak için giden insana kızılmaz demişti. Güzel bir laf. Yani mutlu olmak için giden insana kızılır mı? Ama kendi mutluluklarımız birilerini mutsuz ediyorsa orada tercih yapmak zorundayız. Hayatımda sevmediğim birkaç tip kişi var. Eminim siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Birçok kişi aynı fikirde olacaktır. Bencil insan sevmiyorum. Cimri insan sevmiyorum. Yalancı insan sevmiyorum. Böyle birinde bir şey olduğu zaman bu diğer ikisi de oluyor ne yazık ki böyle yani üçü bir araya geldi mi çok kötü. Şimdi bencillik dediğimiz şey insanın çocuğu oldu mu benliği kalmıyor. Ben bitiyorsun ve her şeyin çocuğun üzerine kurulu oluyor. Özellikle de bize çok ihtiyacı oldukları zamanda. İşte 6 yaşındayken, 8 yaşındayken, 10 yaşındayken. Ha diyeceksin ki ben geçen gün anneme de söyledim. Anne dedim bak lütfen kendine çok iyi bak ve yaşa dedim yani. Çünkü sen eğer ölürsen, sen benim hayatımda olmazsan beni sevecek hiç kimse kalmayacak. Bak ben bunu bu yaşta söylüyorum. Çünkü beni en çok annem seviyor. En çok annem düşünüyor. Hepimizin Allah annelerine ömür versin. Annen yoksa artık hayatın bitti demek. Çünkü herkes gene kendi hayatına devam edecek. Bence beni en çok hayatımda seven annem. Yani o yüzden Allah benim ömrümden ona versin ama annem ben yaşadığım müddetçe benim yanımda olsun. Çünkü işte bak mesela hastayım diye gene işte o işte çay yapayım, onu yapayım, işte kalk bunu ye falan filan yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Anne. Şimdi burada Olcay'a belki dün kızdık. Ben de kızıyorum. Tamam karısı gitmek istiyor, gitsin. Ama 3 tane çocuk var. Olcay bu 3 çocukla ne yapacak? Yani sadece insanların ben eşim geriye dönsün dediklerinde ya bu da ne manyak adam işte karısını geriye istiyor diye düşünmemek lazım. Bir de 3 tane çocuk var anne diye ağlayan. Adam onu da düşünerek geriye dönsün istiyor. Ne yapacak Olcay? İnşaatlarda çalışan bir adam yani. Kimi bulacak, tekrar onların başına kimi getirecek? Getirdiğinin yanında başka çocuklar olacak. Olcay ne kazanacaktı bunların hepsine birden bakacak. Bunların okulu var, osu var, busu var.
O yüzden bilmiyorum Gülşah ne düşünecek ama gelsin bir aramıza bakalım onun fikri değişti mi dünden bu yana. Hadi açalım kapıyı, gel Olcay, kalk sen araya. Gülşah şuradan gelecek. Bakalım ne yapacak. Hoş geldin Gülşah.
Hoş buldum.
Teşekkür ederim geldiğin için. Gel.
Ben de teşekkür ederim. Konuşmak istemiyorum.
İstemiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
Hoş geldin.
İstemiyorum konuşmak.
Ama konuşmadan halledemezsin.
Konuşalım, gel otur.
3 tane çocuğum var.
Gel konuşalım. Konuşmadan hallolmaz.
Güzel,
Neyi hallet?
Gel konuşalım.
kibar kibar konuşarak.
Ben buraya boşanmaya geldim.
Gel konuşalım, tamam.
Konuşalım diye bir konu yok. Boşanmaya geldim, o kadar.
Ama boşanmak için bile konuşmak gerekmez mi?
Ya.
Gel otur bir.
Tamam, gel bir konuşalım.
Ayakta durmayalım, gel.
Tamam. İstediğin olacak, gel konuşalım. Gel.
Yan yana oturmak istemiyorum, olur mu?
Tamam, geç şu uzak otur ya.
Tamam Şevki Hocam sen araya geçer misin?
Gel bakalım gel.
Geç tamam.
Gel böyle otur ya.
Gel böyle gel.
Gel.
Şevki Hoca da şey, tampon bölge hep.
Evet evet, tampon tampon bölge şeklinde. İyi olsunlar da.
Gülşah. 3 tane çocuğumuz var. Tamam, ben sana bu akşam kızmış olabilirim, bağırmış olabilirim. Sana hakaret yapmış olabilirim.
O akşam için mi sadece?
Bak tamam, yapıyordum sana aynı şeyi. Yani telefondan için yapıyordum. Ama her şeyi bırakalım.
Telefondan için mi?
Tamam bak, ne olduysa oldu.
Nasıl ne olursa olsun.
Kıskanıyordum seni.
Kıskanmayı geçtim ben bayanlarla. İlişkin hiçbir zaman bitmedi ki.
Hayır. Hayır.
Bitmedi ki.
Gülşah.
Sabahlara kadar o telefon elinden 7/24 görüntülü konuşmalarım bitmedi ki.
Gülşah.
Ben bitiremedim.
Gülşah. Öyle bir şey yok.
Ben bitiremedim.
Bak.
Bitsin istiyorum ya.
Bırak onu filan bırakalım.
Bak yok yok.
Bak ne konuşuyorum sana.
Hayır istemiyorum.
Gülşah.
Bak istemiyorum.
Senin yıkadığına aklını.
Ah işte.
İstemiyorum.
Bak öyle bir şey yok. Sen de bunu iyi biliyorsun.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Gülşah, 3 tane çocuğumuz var.
İstemiyorum.
Bak.
Olcay senin de bir değil, iki değil, senin 3 tane telefonla rahatsızlık vermen için verdiğine dair senin hakkında şey var. Dava var yani. Bak bir değil, iki değil, üç.
Evet. Evet.
Sen şimdi diyorsun ki Gülşah bana tuzak kurdu diyorsun da 3 kere de sana tuzak kuracak hali yok Gülşah'ın yani.
Evet. Oğlum onlar eski davalar. O kendi de biliyordu.
Eskisi yenisi yok. Eskisi yenisi 10 yıllık evlisiniz.
Evet.
E tamam 10 yıl içinde olduğuna göre bunlar. Sen yani eşin evliyken bunları yapmışsın.
Düne kadar da yapıyordu.
Ben yapmadım onları.
Hı?
Düne kadar da yapıyordu. Benim uyuduğumu görünce elinde 7/24 telefon yapıyordu.
Gülşah,
Bunlar da karşı tarafların dava açtıkları yani.
Ya bir itiraf et bak. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Bir itiraf et. Ben neden 3 tane çocuğumu bırakıp da gitmek isteyeyim?
bak eski konuları açmak istemiyorum.
Neden isteyeyim? Neden açmayacaksın ya?
Gel bak, gel barışalım, önümüze bakalım.
Neden açmayacaksın? Barışmak mı?
İnsan hata yapabilir, tamam mı?
Asla öyle bir şey yok. Hayır, hayır.
Gel önümüze bakalım.
Ben buraya barışmaya değil, boşanmaya geldim.
Ben barışmak istiyorum seninle.
Ben istemiyorum. Bak bu kadar basit ve net, istemiyorum.
Bak, annem yaşlı. Kadınlar senin istediğin gibi yapamıyor.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Senin yemeklerini, annemin yemeklerini yemiyorlar.
İstemiyorum.
Senin yaptığın yemekleri ne yiyeceğini sen daha iyi biliyorsun. Nasıl yiyeceklerini sen biliyorsun.
İstemiyorum. Bak çocukları mana etme.
Bak, bak.
Önce sen kendin bana ne yaşattın? Ondan sonra bir düşün.
Tamam Gülşah, beni atma, durma. Senin de hataların oldu. Bak hep diyorum bak, ben açmak istemiyorum.
Bak
Tamam mı?
Ama Olcay madem bu kadar kıymetliydi de niye başka kadınlarla konuşuyordu?
bu kadar basit.
Tamam madem karın çok kıymetli, bak çok da güzel bir karın var. Maşallah. Tamam sen niye...
Ben karımın güzel olduğunu biliyorum.
E tamam güzelse, tamam dünyalar güzelse niye başka kadınlarla konuşuyordu?
Dünyalar güzeli benim için. Bak yalvarıyorum sana, ayaklarına kapanıyorum.
İstemiyorum, istemiyorum. Tamam mı? İstemiyorum.
Bak Gülşah gel dön.
Bak kısaca boşanalım. İstemiyorum ya, istemiyorum.
Bak Gülşah aklını başına topla.
Ben mi toplayayım sen mi ya?
Bak canım karım.
Sen bana akıl vereceğine ben sana akıl veriyordum. Sen benden 20 yaş büyüksün. Ben sana akıl verdim hep bu zamana kadar. Bir defa yaptın affettim, iki defa yaptın affettim.
Bak
Üçüncüye kadar artık bıktım, anlıyor musun?
Gülşah. Bak açmak istemiyorum.
İstemiyorum.
Gel barışalım.
İstemiyorum.
Yapma ne olursun, yalvarıyorum sana.
Bak ne güzel ikimiz de, tamam mı? Boşanalım bitsin.
Gülşah gel, çocuklarımız yetim kalmasın.
İstemiyorum.
Aklını başına topla.
İstemiyorum.
Bak, ayaklarına kapanıyorum. Ne olursun diyorum sana.
İstemiyorum ya, istemiyorum ya, istemiyorum.
Yapma canım karım. Önümüze bakalım.
İnsan önüne bakamaz ya. Maziye baktığı zaman önünü göremez ya.
Bak yemin ediyorum bu sefer bakmayacağız.
İstemiyorum.
Önümüze bakacağız.
İstemiyorum. Bak ben istemiyorum ya.
Ben seni istiyorum Gülşah. Gülşah aklını başına topla. Bak gene gene söylüyorum sana. Ne olursun diyorum sana.
Evet. Aklımı başıma toplayacakmışım. Sen topladın mı bu zamana kadar?
Ben topladım.
Şimdi mi topladın? Şu anda mı topladın?
Ben topladım. Topladım.
Neredeydi bu zamana kadar aklın? Evden dışarı çıkacağım giyinme Gülşah. Üstüne bunu giymeyeceksin Gülşah. Bunu sürmeyeceksin Gülşah. Bunu yapmayacaksın Gülşah.
Bak kıskanıyordum seni. Kıskanıyordum.
Beni tek başıma bile bakkala yollarken benden 20 sefer soruyordun, telefon yanında olacak. Telefonun açık olacak.
Gülşah bu kadar yapmıyordum.
Yeter lütfen yeter. Bak yaptıkların yeter ya bak.
Tamam ben senden barışmak istiyorum.
Bak ben istemiyorum. Bak ben istemiyorum.
Önümüze bakalım.
İstemiyorum.
Ya önümüze bakalım Gülşah.
İstemiyorum. Bak bu kadar basit.
Bak 3 tane çocuğumuz var.
İstemiyorum.
Allah'ın kitabını, Kur'an'ına diyorum sana. Önümüze bakalım.
Bağırma. Sen önce bir kendine bak. Ondan sonra Allah'ı Kur'an'ı
Bak ne olsun
Ama
karıştır ya.
yalvarıyorum seni.
Olcay bir dakika dur, sana güvenmiyor herhalde. Aynı şeyleri söyleyip söyleyip durma. Bak bana bunları yaptı, ben artık istemiyorum diyor. Madem karın çok kıymetliydi niye başka... Bak bana bak. Madem kıymetliydi karın niye başka kadınlarla konuştun?
Ben konuşmuyordum, o da biliyor.
Konuşmuşsun.
Var dava dosyaların var.
Tamam. Bu davalar olmadı.
Nasıl olmadı?
Bu davalar olmadı.
Olmuş.
Ben
Yokmuş
Bir sürü de
yapmadım.
gibi davranalım ya.
ceza almışsın. Ha?
Hiçbir şey yokmuş gibi davranabilir şu anda yani. Evet.
Olmuş.
Sadece suçlu olan benim. Senin karşında suçlu olan benim sadece.
Sen suçlu değilsin benim gözümde.